Bugünkü hikayemiz tabii ki suda geçiyor. Oy, prodüksiyon zor iş. Neyse, hikayeye gelelim. İdris'in yeni kayığı ile ilgili küçük bir hikaye anlatacağım. İdris bütün balıkların yasak olduğu sezonu teknesini yenilemek, onu güzelleştirmek için zaman harcıyor. Bakımlarını yapıyor, motorunu tamir ettiriyor, balıkları koymak için su alanı hazırlıyor, ağlarını yeniliyor falan, her şeyi yapıyor. Ve balık av yasağı bittiği günde sabah erkenden puslu bir günde denize çıkıyor. İdris Mera'ya doğru ilerlerken karşıdan sislerin içinden bir yat ya da yelkenli, artık hayal edin siz onu. Karşısına ona doğru geldiğini görüyor. Hem de ışıkları kapalı böyle, hani sanki böyle onu ezip geçecekmiş gibi. İdris bağırıyor, uy uşağım diyor, o diyor, bu diyor, hop diyor, yanlan diyor. Ama kayık neredeyse İdris'in teknesine doğru tam böyle yandan çarpacak kadar yaklaşıyor. İdris sesleniyor, duydurulmuyor, sesleniyor, duyuramıyor. Sonra diyor ki, bakıyor böyle bir, Allah Allah diyor, içeride iki kişi dans ediyor. Beni tabii duymazlar diyor. Oh diyor, sabah geceden diyor içmişler diyor. Hala diyor cayır cayır bunlar diyor patlıyor falan. Tamam diyor, görürsünüz siz. Alıyor eline zıpkınını. Diyor ki ben bu kayığı tam diyor yan tarafından vurayım da zarar vereyim böyle. Batsınlar falan diyor. Kayık İdris'e doğru yaklaştıkça İdris bir bakıyor. Ha, tekne bomboş. O insan olarak dans ettiklerini düşündüğünde parçalanan brandası teknenin böyle bala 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 sallanıyor diye. Tabii İdris böyle olduğunu görünce diyor ben diyor bütün diyor boş tekneye mi sinirlendim bu kadar diyor. O kadar diyor laf ettim diyor. Sonra diyor şeyler düşünüyor. İşte o şeyler ne arkadaşlar? Hikaye bu kadar. İdris göt oluyor tabii. Ama niye göt oluyor? Niye bu kadar sinirleniyor? İçinde neler birikmiş? Yani bunu araştırmak lazım. Bunu öğrenmek lazım. İnsanın önce öfkesi neden? Neden içki içtiklerini düşünüyor?
Oh diyor, akşamdan kalmışlar diyor. Neden? Kendisi gerizekalı bir bütün sezon tekneyi hazırlamış. Yememiş, içmemiş, çalışmış. Karşısındakinin eğlenceden döndüğünü düşünüyor. Bu öfke aslında ona bir kendini anlaması için bir fırsat. Umarım İdris göt olmasını ya da neden göt olduğunu bir içinde harmanlar. Bu kadar çok çalışmaya gerek olmadığını düşünür. Kendisi de biraz gezer, eğlenir, patlar. Ama İdris şimdi dikkat et, 40 yaşından sonra patlamak kalbe zararlıymış diye duydum ben.